Arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun zamandır video gelmiyor. Video gelmemesinin şey sonucu da ben bir tane Minecraft serverı kuruyorum arkadaşlar. Aynı Craft Rise gibi. Yani şu anda çok uzun sürebilir. O yüzden video gelmeyecek. Hem de okullar açılıyor. O yüzden de video çekemeyebilirim okullardan dolayı arkadaşlar. O yüzden belki videolar gelmeyebilir arkadaşlar. Bazen de. Hem de arkadaşlar Discord'da yeni bir sunucu kuruyorum. Onunla uğraşmam gerekiyor. Yani sunucuda çok rol var. O çok rol olmasının amacı da yani sunucu bir tane Olimpos diye biliyorsunuz ki bir ülke var. O eskiden tabi Olimpos tanrıları. Öyle bir tane sunucu açıyordum. Tabi o şey bir sürü şey olduğu için de çok uzun sürüyor. Sunucuda kanallar bitti, sadece roller kaldı, bir de bot falan. Sunucu bitince zaten video çekeceğim. Ben niye hepsini uğraşıyorum? Öyle arkadaşlar. Şimdi de öylesine girdim oyuna. Rise of Kingdoms. Video çekelim dedim de. Hem de. Arkadaşlar bu arada eğer Rise of Kingdoms oynayan varsa yorumlara yazsın. Ben kendi birliğimi kuracağım. Şu anda katıldığım birlik tam bir milyar gücü var arkadaşlar. Buraya da gelebilirsiniz. Gele, gelebiliyorsunuz buraya. Herkes katılabilir. Türk yani M K A Familya da yani Mustafa Kemal Atatürk Familya arkadaşlar. O yüzden M K A komutanlar. Ve şöyle komutanlar var. Baybars. Sonra Mimato. Arkadaşlar bunu ben para vere, vererek aldım. Şöyle arkadaşlar bunu aldım, bir de bunu aldım. Şunu da alacaktım da dedim öyle iğrenç, yani iğrenç öğeleri var. Ya dördüncü V I P dört seviyesine ulaştığımda belki bunu da alırım veya almam, yani kötü. Şunu alabilirim ama V I P beşte. Arkadaşlar normalde burada da bir süre mücevherim vardı, kullanmak zorunda kaldım. Böyle bir tane şey. Bu da farm olarak açtım. Bizans bu da. elli üç bin üç. on ikinci seviye. Bu arada arkadaşlar bu da Arabistan. Arabistan medeniyeti seçtim. Arkadaşlar bir tane komutan var yani Salahaddin diye. Yani Salahaddin Eyyü Eyyühanne mi? Öyle bir şeymiş. Bakın. Nerede? Heh. Şunu almayı düşünüyorum. Arkadaşlar şuradan bunu alalım.
Hmm. Heh. Şuradan arkadaşlar. Hmm. Bilmiyorum, belki bunu alabilirim de. Şöyle de çok az yani şans. üç tane de. Arkadaşlar yani eğer Rise of Kingdoms oynayan varsa da yorumlara yazsın ismini filan. Şu anda bin sekiz yüz yetmiş Has, Hastings Krallığındayım arkadaşlar. İsterseniz gelebilirsiniz buraya da. Buraya gelip şu birliğe katılabilirsiniz. Arkadaşlar bu böyle, hemen şunu diyelim. Arkadaşlar şimdi göstereyim. Arkadaşlar üç tane karakterim var da bu asıl hesabım arkadaşlar. Sonra şey yani yeni karakter yaratmak zorunda kaldım. Benim bir tane arkadaşım var arkadaşlar. Ee, tam kırk dokuz milyon gücü var. Onun şey krallığına göç et, şey krallığında olmak için göç edecektim de on üç seviye şey bu on altı seviye olmam gerekiyormuş. Veya paspo-, pasaport almam gerekiyormuş. Pasaportu da tabii kendim alamıyorum. O yüzden de şey gidemedim. Ben de karakter yarattım, orada çıktım. Sonra <laughs> onun birliğine katılamadım. Yani en az otuz mu kırk milyar, milyon mu ne güç istiyor birliğe katılmak için. altı milyar güçleri var toplamda. Bak geçelim hemen buraya. Bam, galiba bu şey ama on üç olmayabilir. Hatırlamıyorum. Ama güzel oyun yani. Sizin de oynamın, oynamanızı tavsiye ediyorum. Oyun hani böyle ilk başta açınca hani biraz zor gibi de. Veya size bir tavsiye vereyim mi? Eğer oyuna başlarsınız, oyunda hani mücevherlerinizi sakın harcamayın onuncu seviyeye kadar. Belediye binanızı onuncu seviyeye kadar yükseltin, yükseltene kadar mücevherlerinizi harcamayın. Ben o en son şey Abdullah e, bu G N G R farm hesabını öyle yaptım arkadaşlar. Tabii şey geldi biliyorsunuz. Şuraya. Şu geldi. Buraya harcadım. Bir tane daha açalım. Evet. Bir saat kaldı. Alamayacağım. Evet. Hemen yapalım. Yani oyun güzel. Oyun sarıyor. Ben ilk başta sevmemiştim oyunu da sonra bir daha bir gireyim dedim. Vallahi oyun güzel. Vallahi ben on üçüncü seviye yapmışım. Şunları da toplayayım.
on yıl sonra ben keseyim orayı. Geldim. Arkadaşlar bir şeyler vardı, onu da yaptım. Bu arada şey on üçüncü seviye yükseltiyorum. iki gündü. Biraz düşürttüm, bugüne kadar düşürttüm. Evet, şöyle alalım. Aa, elmas mı? Bunu al. Bak, bir şeyler nerede lan? Bilmiyorum ki bunu. Buna ne? Ha. Hadi hepsini alalım. Aldım hepsini. Bir bok da çıkmıyor ki içinden. Evet, çıktı şeye bak. Oo, bunu almıştım onu. Bir boka da yaramadı. Ben şöyle on beş sıra sıra şunları on beş bu. on beş şu. on beş bu. beş de bu. Anladım. Evet arkadaşlar. Bu arada Osmanlı İmparatorluğu'ydu. Almanya yaptım. Komutanları da göstereyim. Birinci Osman var. İkinci Mehmet var. Yine burada da Baybars var. Jojo, Mulan. Böyle. Arkadaşlar ben şeyi çıkarmak istiyorum en çok. Nerede o? Yani Spartalı. Birinci Leonidas. üç yüz Spartalı. Bu arada arkadaşlar biliyor musunuz? Hani bilmeyenleriniz olabilir. üç yüz Spartalılar İranlılara karşı savaşırken ölmüşler. Müşti bak, askere bakın. Bunu ben alacaktım, alamadım ya. Bende de vardı. Böyle arkadaşlar. Yine şunu dört yüz bin yapana kadar bari video açık kalsın. Belediye on üç olması. on altı seviye yapmam gerekiyor. on altı seviyede belediye binasını yapmam gerekiyor. Ben bunu almak için. Uzun.
Ha, ben de vardı galiba. Aynen. on yedi tane birikmiş. Bu hesaba da uzun zamandır girmiyordum. Kendi kendine ölmüş. Beyler benim de eski bir hesabım var bunda. bir milyon güç. Kullanmıyorum ben bunu. Eğer şey, şu anda yetmiş abone mi neyiz? yüz abone olursak onu çekilişe koyacağım. Bilmiyorum, belki o zaman kadar bu hesapları da böyle koyarım. yüz abone olursa koyarım ben çekilişe. Yani hesap güzel zaten. Şu anda hesaba giremiyorum. Çünkü o hesaba Gmail'ine bundan giremiyorum. Yani güzel bir hesap. yüz abone olursak koyarım çekilişe. Hı. Zaten bu hesabı da saldım mı üç yüz ne ya? Bunu şey kasarım bunu da belki. Bunu da çekilişe koyarım. Arkadaşlar böyle şey, ben yani büyüdüm, çalışmak falan da istiyorum ben. Dedim ki yani böyle bir haftalık falan iki yüz T L hani şey girsem dedim, şey iki üç hafta çalışsam yani dedim şey ya, kendi şey alırım. Roblox oynamıyorum aslında ben arkadaşlar. Ama arada bir gidiyorum. Böyle on bin, birkaç bin Robux alırım, belki on bin alırım. Onlara çekiliş yaparım ben. sekiz yüz T L alırım. <laughs> üç hafta çalışsam alabiliyorum. Eğer yani öyle işe girersem zaten direkt set şey, o da oyuncu bilgisayarı falan o da dizeceğim. Mesela böyle bir yıl çalışsam on bin T L yapıyor ya. Bir tane kendime Monster Notebook bilgisayar alırım. Yani hesapladım mı? Aslında alabiliyorum. Ha, ben de yuh. Bitti. Şunu da yapalım, dört yüz, dört yüz bin veririz.
Evet, dört yüz bin olduk arkadaşlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Yani daha fazla içerik'e abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.